Eğer işin bittiyse seni kaçırmaya geldim.
Nereye bir tane?
Bak Allah'ın beni çok sevdiğini en büyük kanıtı, en büyük delili sensin. Yani benim yaptığım iyiliklerin karşılığı hep sensin.
Benim için hayatını hiçe saydın.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Veysel ve Cemile bu ameliyat olayı birbirine tamamen bağlayacaktır. Cemile bu sayede eski sağlığına geri dönecek, hem Cemile hem de Veysel hiçbir şey olmamış gibi de hayatlarına devam edecekler. Çetin tamamen iyi biri olarak sizlere gösterecektir. Taylan ve Leyla gibi asla olmayacak. Hırsın yenilgisine kapılmayacak. Çetin çok önemli olaylara imza atmaya devam edecek. Taç'ın yapacaklarıyla izleyicilerin gönlünü kazanacaktır. Çetin bundan sonra hem Süleyman'ın hem de amca oğullarının yanında olacaktır. Leyla ile Taylan'a karşı dimdik duracaktır. Süleyman Kaya birkaç bölüm sonra dizimizden vefat ederek ayrılacaktır.